Silifke Çamdüzü Şehitlik Tabiat Parkı'nda düzenlenen piknik programına Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Vahap Seçer ve eşi Meral Seçer, C H P ilçe başkanları, muhtarlar, Mersin Büyükşehir Belediyesi ve MESKİ bürokratlarıyla daire başkanları katılım sağladı. Piknik programı Anamur, Bozyazı, Aydıncık, Silifke, Mut, Gülnar ve Erdemli'deki Mersin Büyükşehir Belediyesi ve MESKİ Genel Müdürlüğü personelinin kaynaşması amacıyla düzenlendi. Başkan Vahap Seçer, seçilmişlerin vatandaşların emanet oylarıyla makama geldiklerini hatırlattı.
Bizler gibi yoğun çalışan insan için vakit önemlidir. Zaman önemlidir. Toplumlar için de böyledir. Boşa geçen her zaman o toplum için, o ülke için bir felakete bir adım daha yaklaşmak demektir. Çalışmak zorundayız. Ülke olarak çalışmak zorundayız. Millet olarak çalışmak zorundayız. Dünyada rekabet artık çok zorlu. Akılla, fikirle, ilimle, bilimle. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi hayatta en hakiki mürşit ilimdir. İlimin peşinden giderek Türkiye'mizi dünyada daha saygın bir ülke haline getirmek için çalışmalıyız, çalışmalıyız, çalışmalıyız ve çalışıyoruz da.
Başkan Seçer'e konuşmasının ardından personel tarafından doğum günü dolayısıyla da sahnede pasta sürprizi yapıldı.
Göreceğiz güneşli günler, motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz.
Piknik programında şişme oyun alanları, D J performansı, çocuklar için geleneksel oyunlar ve drama atölyeleri, yetişkinler için geleneksel oyunlar yer alırken Bozuk Akorlar konseri ve yerel sanatçı konseri gerçekleştirildi. Başkan Seçer'in personelle bir araya geleceği piknik ve kaynaşma etkinlikleri önümüzdeki günlerde de devam edecek.